Değerli canlar, Erkenek Karaok'tan tüm dostlarımıza selamlar olsun diyoruz. Sıcağı sıcağına Erkenek'e sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Bugün destek kaldırma anıyla sizle birlikte olacağız. Hep beraber Erkenek'imizi, destemizi görüntüleyelim arkadaşlar, izleyelim. Erkenek'imizin önemli gelir kaynağı olan kuru fasulyemizin destek kaldırma anı değerli arkadaşlar. Bugün Erkenek'te Karaok'tayız. Sıcağı sıcağına Erkenek'imizi sizlere görüntülemeye gayret ediyoruz.
Hele durun bir tepeleyek de durun.
Acele çiftlerimiz de traktörün üzerinde desteği, evet, traktöre yerleştirmeye çalışıyor. Kürem kolay gelsin, kolay gelsin.
Ramazan Küre hoş geldin.
Allah bereketli kılsın diyorum.
Sağ ol Küre. Dur atma.
İşte arkadaş görüyorsunuz arkadaşlar. Kürem sizlere buradan Yüce Rabbimden bereketli olsun diliyoruz. Görüşlerinizi alabilir miyim Kürecim?
Küre öncelikle hoş geldin.
Teşekkür ederim Kürecim benim.
Böyle gençleri de zaten çektin gördün.
Evet.
Çiftçiliğin ne kadar zor, ne kadar meşakkatli bir iş olduğunu video izleyenler zaten oradan görürler. Çocuklarımızla, gençlerimizle hep beraber bir yılın emeği dedik.
Evet.
Emeğimiz araya gitmesin. Hava bulutlu, yağmur yağmadan dedik.
Evet.
Ürünümüzü inşallah kaldırma niyetindeyiz ama biraz zor. Çünkü yağmur geldi gelecek.
Evet.
Bir iki üç saat daha bize Cenab-ı Allah müsaade ederse harmanımızı örüp kaldıracağız inşallah.
İnşallah.
Yalnız burada bizim bir sıkıntımız var üretici olarak.
Evet.
Şu an fasulyenin otuz beş kırk lira olduğu söyleniyor kilosu.
Buyur.
Kuru fasulye.
Kilosu.
Zaten senin Erkenek'te olduğunu bildikleri için bu fasulyenin Erkenek fasulyesi olduğunu izleyicilerimizin hepsi zaten biliyor.
Evet.
Bu kadar zahmete, bu kadar masrafa göre bu fasulyenin, bu güzel dermesyon, hakiki Erkenek dermesyon fasulyesinin otuz beş lira, kırk lira olması normal bir şey değil.
Dermesin. Doğrudur.
Bugünün şartlarında bunun en az yetmiş seksen lira olması lazım. Şimdi değerli kürecim bak.
Evet.
Bir ev senede en fazla yese beş kilo fasulye yer. Kilosunu yüz liradan alsa beş yüz lira yapar.
Evet.
Bugün bir aile manava ya da bir markete gidip yarım poşet bir şey alsa bir buçuk iki lira tutuyor değil mi?
Doğru.
beş kilo fasulye bir aile yeter ve senede beş yüz bin lira, beş yüz bin liraya yemiş olacak.
Doğru.
Peki biz üretici olarak, bak oradan terim belli oluyor mu?
Belli. Çok belli.
Terim belli oluyor mu? Bak.
Çok belli. Gör, zaten görünen e, manzara gösteriyor alın teri.
Şimdi ben bu anlamın terini, evet şimdi ben bu anlamın terini, bak burada en az on beş kişi var. Hep beraber çalışıyor. Ben bu anlamın terini almadıktan sonra, kazanmadıktan sonra bu çiftçiliği yapmanın bu saatten sonra bir manası, bir anlamı kalmadı.
Bir anlamı yok. Anlamı yok. Anlamı yok. Doğru.
Bu konuda bizim fasulye üreticileri, meyve sebze üreticileri şikayetçiyiz. Tabii biz bunu her videoda, her konuşmamızda dile getiriyoruz. Devletten bu konuda ricada bulunuyor, ricacı oluyor ama maalesef sesimiz bazı yerlere ulaşmıyor. Ama biz gene de hakkımızı savunmak için hakaret etmeden, küfür etmeden, kimseyi kırmadan sadece biz hakkımızı istiyoruz.
Evet. Kürem.
Değerli Küreciğim, sadece hakkımızı istiyoruz.
İnşallah de, değerli büyüklerimiz de inşallah bu sesimizi duyar diye düşünüyorum.
Evet.
İnşallah emeğinizin, emeğinizin karşılığını alırsınız. Rabbim emeğinizi boşa çıkartmasın diyorum Küremciğim benim.
Sağ ol Küreciğim, sağ ol. Temennimiz öyle.
İnşallah Kürem. Kürem. Peki buradan değerli izleyicilerimize de bir selam sabah göndermek istersin inşallah.
Şimdi tabii Kürecim, senin videoların çok izleniyor.
Allah razı olsun.
Ee, dünyanın her tarafında özellikle Erkenekler senin videonu çok izliyor. Aslında senin yapmış olduğun bu video çekimi gerçekten ya seni takdir ediyor. Çok güzel işler yapıyorsun.
Allah teşekkür ederim.
Erkeneğimizin dışarıda olan erkenekler görmediği yerleri görüyor.
Aynen.
Ee, görmediği ürünlerimizi, mahsullerimizi görüyor. Ya hakikaten ne diyor işte dışarıda Avrupa'da yaşayanlar. Ya diyor Ramazan kardeş diyor senin videonu izlerken Erkenek'te diyor marul oluyormuş mu diyor. Ya Erkenek'te salatalık oluyormuş mu diyor.
Çok doğru.
Erkenek'te her şeyin en güzeli, en kalitelisi oluyor değerli arkadaşlar. Buradan tüm Erkenekli kardeşlerimize, Ramazan Cici'yi takip eden takipçilerine saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Herkese selamlar. Erkenek kuru fasulyesini beş kilo on kilo herkes evine alsın yesin. Başka yerden fasulye almayın.
Küreciğim.
Erkenek fasulyesi.
Dermasyon.
Dermasyon Erkenek fasulyesi.
Kürem ben de o değer e, Küreciğim ben de o değerli izleyicilerim adına sana çok çok teşekkür ediyorum.
Küreciğim teşekkür ediyorum.
Güzel bir bilgi sundun.
Eyvallah.
Allah razı olsun.
Sağ ol Küreciğim.
Sağ ol.
Sağ ol, teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Sağ ol. Kolay gelsin Kürem. Sağ ol. Evet. Değerli canlar. Hacı Ali Küremiz önemli bilgiler aktardı. Çok çok teşekkür ediyoruz. Erkenek'ten sıcağı sıcağı görüntülerimiz devam ediyor. Neresi burası? Neresi burası yeğenim?
Erkenek.
Erkenek. Nere, e, peki bölgeyi biliyor musun? Karaok.
Karı.
Evet. Karaok. Bir kez daha hatırlatıyoruz arkadaşlar.
Haydi lan.
Şimdilik görüntülerimiz bu, bu kadar arkadaşlar. Başka bir programda buluşmak dileğiyle. Esen kalın, hoşça kalın arkadaşlar.